Definecilik derslerimize devam ediyoruz. Videomuzda Ermeni evindeki gizli bir bölmeyi izliyorsunuz. Antik ve yakın çağımızda insanlar evlerinde gizli bölmeler yaparak kıymetli eşyalarını koruma altına alırlardı. Eskide olduğu gibi günümüzde de benzeri bölmeler ya da çelik kasalar kullanılır. Çelik kasayı kim evinde bulundurur? Tabii ki koruma altına alınacak kadar değerli eşyaya sahip olan zenginler. Ermeni tehciri döneminde parası ve takıları olan Ermeniler bunları evleri içinde ya da bahçelerinin bir köşesine gömdü. Fırsatını bulanlar geri dönüp mal varlıklarını aldılar ya da patrikhaneye bilgi verilerek patrikhaneler vasıtası ile alındı. Alınamayan veya yeri bilinemeyen bir takım gömüler kalmıştır. Ermeni definesini Ermeni evleri ve bahçeleri içinde arayın. Bunların işareti veya haritası asla olmaz. Artık işaret ve harita gibi gerçek olmayan safsata kalıplarını kırın. Gerçeklerden korkmayın. Gerçeklerle yüzleşin. Ermeni defineleri hakkında akıl almaz martavallar dolaşır. Ermeniler çok mu zengindi? Osmanlı topraklarında yaşayan Ermeniler cizye denilen bir çeşit vergi vermekle mükellefti. Kazancın yarısını vergi olarak vermek zorunda idiler. Yalan nedir? Yalan gerçek olmayan, ispatlanması mümkün olmayan her türlü söylemdir. Yalanın zarardan başka bir işe yaramayacağını hepimiz biliriz. Yalanı terk ederseniz huzur bulur, özgüven kazanır, toplum içinde güvenilir, itibar edilen birisi olarak bilinirsiniz. Definegizemi.com sitesi başarılar diler.